Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle zaten paylaşmıştım. Şöyle yeniden YouTube videolarına başlayacağım inşallah diye. Şöyle şimdi çocukları okula gönderdim. Ben de kendime kahvaltı hazırlayacağım. Hem de videoma böyle bir giriş yapmış olayım dedim. Kendime şimdi bir omlet yapacağım. Kısa da birazcık konuşalım, biraz sohbet edelim. Çünkü o kadar uzun zaman oldu ki ben buralara uğramayalı. Kısa söylemiştim daha önceki videomda. Kısa videoları paylaşıyordum. Böyle aldığım ürünleri sizinle paylaşıyordum. Ama uzun video paylaşmayalı 3 sene olmuş. O 3 sene zarfında da işte evimden taşındım. Annemlerin alt katı boşalmıştı. Oraya geldim. Burası bizim için çok güzel oldu. Ondan sonra işte diğer çocuğum da okula başladı. O da 2. sınıfa gidiyor. Bu sene bitiyor artık. 3'e geçecek. <laughs> O kadar çok zaman olmuş ki gerçekten buraya uğramayalı. Birçok şeyden uzak kaldım. Bu arada hani o kısa videoları çekerken de aldığım ürünleri genellikle ya da işte birkaç tarif paylaştım. Onu da yapmayı seviyorum çünkü bazen böyle bir şey almak istiyoruz. Şöyle bir YouTube'a girelim bakalım. Hani bununla ilgili video çekmişler mi? İşte paylaşmışlar mı? Kullanan var mı diye. Bunu da seviyorum aslında. Çünkü ben de bakıyorum mesela bir ürünü alacağım zaman, özellikle mesela elektronik bir ürün alacağım zaman YouTube'a mutlaka girip bakıyorum. Kullanan var mı ya da bununla ilgili video çekilmiş mi diye. O yüzden özellikle o kısa videoları da zaten onun için çekmiştim. Aldığım ürünleri paylaştığım videolarda. Böyle. Buradan da çok arkadaş böyle her videomun altına yorumlar yazan arkadaşlar oldu. İşte neden geri dönmüyorsunuz, nerelerdesiniz diye. Bazen böyle yazıyordum aslında ama artık benim de bir hevesim geldi zannedersem. Çünkü YouTube'da birazcık Instagram'dan farklı oluyor. Çünkü buraya video çekerken gerçekten uğraşmak lazım. Sonra bunun editlemesi gerekiyor vesaire. Bunlar biraz arka planda da videoyu sadece çekip paylaşmadığımız için arka planda birazcık zaman harcadığı için YouTube'da hani istikrarlı bir şekilde burada var olmak biraz zor olabiliyor. Ama şöyle ara ara sizinle inşallah yine aldığım şeyleri böyle günlük vloglar vesaire paylaşmaya çalışacağım. Şimdi kendime hemen hızlıca bir Kahvaltı hazırlayacağım. Bu arada hep eskiden söylerdim aslında, çok fazla su içmiyorum. <laughs> Bu ara bir su içmeye başladım. Yani en son geçen gün hatta hayatımda belki ilk defa 2,5 litre su içtim. Böyle azar azar içmeye çalışıyorum. Çünkü yudum yudum. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Çok fazla mesela bardağı hemen işte bitireyim en azından su içmiş olayım demek için içtiğimiz zaman biraz zor oluyor hakikaten ve midem bulanıyor su içmekten. O yüzden böyle yudum yudum sürekli gözümün önüne koyup içmeye çalışıyorum. Mesela şimdi sabah kahvaltıdan önce, daha kahvaltı yapmadım ben. Kahvaltıdan önce bir 400 milim su içtim, yani bu bardak 400 milim. Bununla bir bardak su içtim. Henüz daha kahvaltı yapmadım. Şimdi yine doldurayım. Yanımda dursun. Şey yapıyorum. Onu da söyleyeyim size. Şöyle sıvı tuzum var. Arada bu sabahları özellikle suyun içine sabah yapmıştım zaten. Bundan fıslatıyorum birkaç fıs. Hem suyumuz alkali olsun hem de tuz alalım yani. Zaten vücudumuzda tuz eksikliğinden kaynaklı birçok hastalıklar olabiliyor. O yüzden bu sıvı tuz da tamamen doğal bir tuz. Onu da şöyle göstereyim. Bakın, bakın mayi tuz diye. Biraz odaklamadım. Bu şekilde. Almak isterseniz de zaten linkini bırakırım aşağıya bir yerlere. Bunu kullanıyorum. Böyle. Şimdi ben hemen kahvaltımı hazırlayayım. Ondan sonra yine konuşuruz. Bugün ne yapacağım? Sanırım kuru fasulye uzun zamandır yapmıyordum. Normalde sürekli yapmaya çalışıyorum böyle en azından her hafta. Kuru fasulye, nohut falan. Kuru fasulye yapmayı düşünüyorum. Bir bakayım buzluğumda yoksa şimdiden ıslatırım. Akşama kadar zaten ıslanmış olur. Ondan sonra da onu pişiririz. Yanında bir pilav, belki bir salata. Salata kandırıyorum şu anda ya. Salata yapmam sanırım. Salata yapmaktan <laughs> çok üşeniyorum. Ayran yanına. Bugün böyle düşünüyorum bakalım. Hadi şimdi ben kahvaltımı hazırlayayım. Ondan sonra görüşürüz. Ben şimdi yemeklerimi koymaya başladım. Bunu da şöyle şunun için çekeyim dedim size. Fasulyeyi düdüklü tencerede yapacağım. Pilavımı koydum. Bu düdüklü tencereyi belki görmüşsünüzdür arkadaşlar. Pisler. Şöyle kaldırayım. Şu an kamerayı kaldıramayacağım. Gerçekten bunu alırken bayağı bir düşünmüştüm. Acaba alayım mı almayayım mı? Çünkü birazcık da fiyatı Pahalı açıkçası. Ama inanılmaz güzel. Böyle nasıl diyeyim, sebze yemeklerini 5-6 dakikada, işte kuru fasulyeyi 7-8, 8 bazen çok oluyor. O ıslattığınız şeye bağlı da pişirebiliyorsunuz. Tabii üzerinde bir şey var. Şöyle biraz sonra gösteririm size. Şuradan iki tane çizgi çıkıyor. O çizgi çıktıktan sonra dakikayı tutuyorsunuz. Yani o çizgi ilk koyar koymaz dakika tutmuyorsunuz. Gerçekten güzel bir tencere. Eğer almayı düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Çok kullanışlı, hızlı bir şekilde yemek yapabiliyorsunuz. Sebze yemeklerini bazen böyle açık tencerede pişirmek güzel oluyor. Yavaş yavaş ağır ağır pişirmek. Ama eğer ki vaktiniz olmuyorsa, eğer hemen hızlıca yemek yapmanız gerekiyorsa düdüklü tencere inanılmaz güzel. Eti gerçekten böyle lokum gibi çok kısa bir sürede, böyle 15 dakika gibi bir sürede çok güzel pişirebiliyor. O yüzden almayı düşünen arkadaşlar için tavsiye ederim. Ben büyük aldım. 6 litrelik aldım. Aslında hani ikili olanlar vardı. Annem o şekilde aldı. Onu da almak daha mantıklı olabilir. Birisi 4,5 litre, biri de 6 litre. Ben 6 litre olsun, hem çok yaptığım yemeklerde hem de normal günlük yapacağım yemeklerde kullanırım diye bir tane alacağım için, alabileceğim için o yüzden büyük olanını tercih ettim. Ama ikili de alırsanız, eğer ki günlükte daha az kişiyseniz evde 4,5 litre olanı da gayet yeterli olabilir. Şimdi kuru fasulyeyi koyacağım. Pilavımı da koydum. O bir yandan da pişiyor. Buhar çıkınca ay oldu. Neyse ben şunu bir kapatayım bakayım. Buhar çıkınca kamerada bir tuhaf oldu. Pardon, aspiratör çalışınca telefon titremeye başladı. Böyle şimdi hemen hızlıca yemeğimi koyayım. Bugün çocuklar Kur'an'a gidecekti ama hocaları mesaj attı. Bir toplantıları varmış. O yüzden bugün gitmeyecekler. Haftada 2 gün, pazartesi salı günü Kur'an'a gidiyorlar okuldan sonra. Gayet iyi oluyor. Ramazan'dan beri gidiyorlar. Hatta bir ara bir gün gidiyorlardı. Şimdi haftada 2 gün gidiyorlar, pazartesi salı günleri. Kur'an'ı da geçtiler. Bu yüzden de çok sevinçliyim. Okul sonrasında böyle 1,5-2 saat değil de 1,5 saat falan gibi gayet yeterli oluyor. Yazın gönderemediğim için biraz üzülüyordum. O yüzden böyle hafta içi bir yer bulduğum için de bayağı benim için iyi oldu.
Şimdi ben hemen yemeği koyayım. Piştikten sonra tekrar size göstereceğim. Çok kısa bir sürede gerçekten yemekleri çok iyi pişiriyor. Şimdi hemen yapayım hızlıca. Çıkmam lazım çünkü. Bakın şimdi şurada iki tane çizgi çıktı. Şöyle göstereyim. Şimdi bu dakikadan sonra yemeği yemek için dakika tutacaksınız. Yani koyar koymaz değil. Şuradaki iki çizgi çıktıktan sonra, bu çizgi çıktıktan sonra da yemeğin altını kısıyoruz. Ben şimdi bunun için bir böyle 7 dakika falan tutup açıp bir bakacağım. Çünkü bazen çok fazla pişmiş olabiliyor. O yüzden açıp bir bakmam gerekiyor. Hemen havasını aldım. Açalım bakalım. 7 dakikayı birazcık geçti. İnşallah yine çok pişirmemişimdir ama pişmiş gibi. Tamam. Çok güzel. Ben size de göstereyim. Biraz şimdi kameraya buhar gelmesin diye uzakta tutuyorum. Şöyle göstereyim. Bakın o kadar güzel oluyor ki. Bir de şöyle bir şey var. Bu tencerede pişirirken çok fazla su koymamanız lazım. Buharı içerisinde kaldığı için suyu çok fazla geliyor. Yani uçup gitmediği için, kendi buharıyla piştiği için çok fazla yemeklere su koymamanız gerekiyor. Ben zaten kuru fasulyedir böyle aşırı suyu da sevmediğimden dolayı daha az koydum. Yani şu kıvam bizim için gayet yeterli. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ben de bunu bir süredir kullanıyorum. Hani böyle dişlerimi fırçalarım, ağız bakımına dikkat ederim falan ama bunu gerçekten bilmiyordum. Şöyle diş macunu da aldım. Bu diş macunun içeriğinden de bahsedeceğim. Şunları göstereyim. Bunları çocuklara aldım. Ben daha önce kendime aldım. Bir süredir de kullanıyorum. Şöyle dil temizleyici arkadaşlar. Bakın gerçekten bunu bir kere kullanın. Dua edeceksiniz. İnanılmaz etkili bir şey. Yani biz bu zamana kadar sadece dişimizi fırçalıyormuşuz. Şunu kullanmak o kadar etkili bir şey ki ben ilkokuldayken fen bilgisi öğretmenimiz işte sabah kalktığınız zaman hemen bir şey yemeyin. Mutlaka ağzınızı çalkalayın ya da dişlerinizi fırçalayın demişti. Geceleyin oluşan bu ağzımızda dilimizde bakterilerden dolayı onları yutmamak gerekiyormuş. Ya şu dil temizleyiciyi mutlaka kullanın arkadaşlar. Ağzımız hafifler mi? Gerçekten hafiflediğini hissedeceksiniz. Bakın şöyle çelik bir ürün. Bu şekilde dilinizi temizliyorsunuz. Çok fazla bastırmamanız gerekiyor zaten. Bunları çocuklara yaptırırken de ben yanlarında olacağım. O yüzden çok aşırı derecede de bastırıp kazımayacağız yani. Ama bunu bakın mutlaka kullanın. Eğer ağız kokusu yaşıyorsanız kesinlikle kullanın. Çünkü ağız kokusunun birçok nedeni Diş fırçalamamaktan değil, dilimizde biriken bakterilerden de kaynaklanıyor. O yüzden şu dil temizleyiciyi mutlaka edinin, bir deneyin. Sadece dişlerimizi fırçalamanın yetmediğini o zaman anlayacaksınız. Ben de çocuklarda hani bunu da bir alışkanlık haline getirmek amacıyla onlara da aldım. Ama öncesinde ben kendim kullandım. Etkisini gördükten sonra onlara aldım. İnanılmaz güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani bir kere deneyin. Ne demek istediğimi o zaman anlayacaksınız. Sonra kullandıktan sonra da buraya gelip bir yorum yapın. Bu arada şu diş macununu da kullandım. Çok çok güzel. İçeriği temiz. Doğal bitki özlerinden yapılmış. Yani içerisinde paraben, SLS, alkol, sonrasında gluten de yok. Eğer gluten hassasiyetiniz varsa o da yok. Birçok şey var böyle hani olmaması gereken maddeler var. Ben böyle aklıma gelenleri şimdi sizlere saydım. Yazılar çok küçük. Buradan okuyamam. Bu diş macununu da deneyebilirsiniz. Çocuklarınız için yani böyle 7 yaşından 8 yaşından büyük çocuklarınız varsa onlar için de kullanabilirsiniz. Böyle sadece videoda boş boş video izlemeyelim. Bir şeyler de katalım istiyorum. Gerçekten memnun olduğum, beğendiğim, sevdiğim şeyleri de sizinle paylaşıp size de katkı olmasını istiyorum. Yemeklerim hazır. Şöyle bir dışarıya çıkacağım. Sonra çocuklar geldiği zaman da yemeğimizi yeriz. Hadi görüşürüz. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir günlük rutinimden de sizden bahsetmek istiyorum. Şöyle bir defterim var. Ben çok uzun zamandır böyle ara ara aklıma geldikçe yazıyorum aslında. Bu aralar böyle daha bunun üzerine yoğunlaşıyorum. Şükür defteri belki duymuşsunuzdur. Yani nedir bu? Yazmasak olur mu? Ya da işte yazınca ne oluyor gibi de düşünebilirsiniz. Ama gerçekten hani ben şöyle faydasını görüyorum. Yazdıkça aklınıza bu zamana kadar hiç şükretmediğiniz size verilen nimetler için belki her gün günlük olarak, rutin olarak olan zaten hayatınızdaki her şey için aslında şükretmeye başlıyorsunuz. Yani mesela nedir, örnek verelim işte. Mesela sabah uyandığın için ya da bugün de güneşin doğduğunu gördüğün için hiç şükrettin mi? Gerçekten bunun üzerine yoğunlaşıp düşündüğün zaman aslında insanın aklına nelere şükredebileceği geliyor. Çünkü şükretmek deyince genelde böyle hayatımızda çok önemli, çok istediğimiz bir şeyin olması lazımmış ki işte şükredelim diye düşünüyoruz. Aslında öyle değil. Yani İşte mesela işte birini, hasta olan birini görüyoruz. Ay diyoruz ki hani kendi halimize şükrediyoruz. Ama onu hiç görmeden mesela sabah uyandın, gözlerin gördüğü için, sağlıklı olduğun için, nefes alabildiğin için, hatta şükredebildiğin için hiç şükrettin mi? Bunları biraz düşünmek lazım. Yazmanın da şöyle faydası oluyor. Bunu düşünmüş oluyorsun. Yani bunun üzerine yoğunlaşıp düşünmüş oluyorsun. Evet, dua ediyoruz, şükrediyoruz. Ama yazarken daha fazla düşünüyorsun. Çünkü özellikle bunun için oturup nelere şükredebilirim? Yani bu zamana kadar ne için hiç şükretmedim? Bunun üzerine düşünüyorsun. O yüzden yazmanın bu yüzden de etkisi var. Ben böyle günlük yazmaya çalışıyorum. Eğer yazamadıysam mutlaka o yataktan çıkmadan en azından şükürlerimi söylemeye çalışıyorum içimden. Bu şekilde sizinle de paylaşmak istedim. Bu videomuz biraz fazla konuşmalı oldu. Çünkü <laughs> çok fazla ara vermiştim. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah sizlere de katkı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.